Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Eşik dalga boyu altı bin iki yüz angstrom olan bir metale lambda dalga boylu fotonlar düşürüldüğünde sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi üç elektron volt olmaktadır. Gönderilen fotonun dalga boyu kaç angstromdur diyor. Bir de bir sabitimiz var. Öncelikle bir fotonun enerjisinin formülü H çarpı C bölü lambdadır. Buradaki H Planck sabiti, C de ışık hızıdır. Yani ikisi de sabit olduğu için bu çarpım değeri de sabittir ve bunu bu sorularda bize verecektir. on iki bin dört yüz elektron volt angstrom cinsinden vermiş. Eğer dalga boyunda angstrom cinsinden alırsak bu oran elektron volt cinsinden bir enerji değeri elde edecektir bize. Eşik dalga boyu altı bin iki yüz angstromsa o zaman eşik enerjisini bu formülle bulabiliriz. on iki bin dört yüz bölü altı bin iki yüzden eşik enerjimiz iki elektron volttur. Şimdi bu olay tamamen bir çarpışma deneyi ve enerji konumudur. Fotonlarımız bir enerji değeriyle geliyor. Bu levhaya gelen enerji değeri. Bu foton enerjisinin bir kısmını buradaki elektronu sökmek için kullanıyor. Biz buna eşik enerjisi diyoruz. Onu da E sıfır ile gösteririz. Foton kalan enerjisini kopan elektrona kinetik enerji olarak aktaracaktır. Sürtünmeler önemsizse maksimum kinetik enerjiye sahip olacaktır. Eşik enerjimizin iki elektron volt olduğunu bulduk. Kopan elektronların da sahip olduğu kinetik enerjisi üç elektron voltsa bizim gönderdiğimiz fotonun enerjisi demek ki beş elektron volt olmalı. Foton içinde aynı enerji formülünü kullanabiliriz. H çarpı C bölü lambda, yani on iki bin dört yüz bölü lambda. beş elektron voltluk enerji var. H C çarpı on iki bin dört yüz bölü lambdadır. Lambda da buradan iki bin dört yüz seksen angstrom çıkar. Cevap beş.